Evet sevgili seyirciler, tekrardan karşınızdayız. Konuğumuz Yeni Malatyaspor Teknik Direktörü Hasan Özer. Hocam tabii sizin göreve geldikten sonraki Yeni Malatyaspor'daki farklılık gözle görülür bir halde. Oynadığı oyun daha farklı. Alınan bir iki galibiyet var ki bu da çok önemliydi. Yenildiğimiz maçlarda bile Yeni Malatyaspor'un ortaya koyduğu performans, mücadele takdire şayan. Bu bir gerçek. Şu da var aslında, bunu yayın öncesinde de konuştuk, reklam arasında da konuştuk. Hani koşu mesafesinde de Yeni Malatyaspor'da gözle görülür bir yükseliş var. Yani bitmek tükenmek bilmeyen bir mücadele Yeni Malatyaspor'da gitgide artıyor. Bu önemli hocam. Yani bununla ilgili özel bir çalışma mı yaptınız?
Yani futbol 90 dakika oynanan bir oyun.
Yoksa futbolcu içindeki cevheri ortaya mı çıkardı hocam?
Futbol 90 dakika oynanan bir oyun. Hakemin son düdüğüne kadar uzatmalarla beraber sonucu belli olmayan bir oyun. O yüzden son düdüğe kadar mücadelemizi ortaya koymamız gerekiyor. Çünkü biz can derdinde olan bir takımız yani. Bu son dakikada bile olsa maçı kazanabilecek şansımız var. O yüzden iyi antrenman yapıyoruz. Oyuncular gerçekten antrenmanlarda çok keyifli çalışıyorlar. Onlar da ellerinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Tabii takım halinde mücadele ettiğiniz zaman koşu mesafeleriniz artıyor. Herkes görevini eksiksiz yaptığı zaman koşu mesafeleriniz, mücadele gücünüz, top kapmanız, sahipsiz toplara ele geçirmeniz, dönen topları kazanmanız, bu hem takımın kalitesini, oyuncu kalitesini arttırıyor hem de oyun kalitesini arttırıyor.
Evet.
Ve beraber hareket ettiğiniz zaman bu sefer bir takım görüntüsü ortaya çıkıyor. İşte futbolun prensipleri dediğimiz o. Yani topun arkasına geçtiği zaman 10 kişi, topa göre baskı yapan oyuncuyla arkasındaki diğer oyuncuların kayma yapması, kademe yapması, dengede durması, bunu takım halinde yapması, bunlar hepsi öğrenilecek ve öğretilecek konular. Ki futbol sadece hücumdan ibaret değil.
Evet.
Futbolu iyi hücum yapan takımlar şampiyon olmuyor. Maç kazanabilirler ama şampiyon olmuyorlar. Asıl olan işte büyük teknik direktörlerin de söylediği tek bir şey var. Az gol yiyen, iyi savunma yapan takımlar her zaman şampiyon olan takımlardır yani.
İyi savunma yapan.
Şimdi bakıyorsunuz Eyüp takımı şu an en az gol yiyen takım konumunda. Biz ilk geldiğimizde bu takım 7 maçta 16 gol yemiş, 7 tane gol atmış durumdaydı. Şu an 7 hafta içerisinde biz son 6 haftada attığımız gol sayısı 7, yediğimiz gol sayısı 5. Şu artı 2'deyiz şu an. Yani bu bir değişim değil mi? Değişim.
Değişim.
Sonuçta bir artıya çevirdiğimiz bir konu var. İkinci bir konu, şut ortalamasına bakıyoruz mesela. Son ilk 7 haftada 3.6 şut ortalamamız var. Biz 6 haftada bunu 5'e çıkarmışız. Bu da bir gelişim. Şut olarak daha çok rakip alanda şut atabilen, rakibi tehdit eden pozisyonlara girebiliyoruz. İlk 7 haftada pas ortalamasına bakıyoruz şimdi. 328 tane pas yapmışız ilk 7 haftada. Ondan sonraki son 6 haftada 405'e çıkarmışız.
Evet.
403'e çıkarmışız.
Oldukça yüksek.
Bu da bir başarı. Çünkü pas yapmak da çok önemli. Bazen her zaman topun peşinde koşmak oyuncuları yorar. Bunu 90 dakikaya yapmanız zorlaşabilir. Zaman zaman topa sahip olmanız gerekiyor. İyi pas yapmanız gerekiyor. Yön değişmeniz gerekiyor. Rakibin savunmasını ve dengesini bozmanız gerekiyor.
O da oyuncunun özgüvenini yerine getiriyor aslında.
O da pasla tabii. Şimdi pas yaptıkça biz geldiğimizden beri her antrenmanda pas çalışması yapıyoruz. Hemen her antrenmanda. Çünkü oyuncuların gelişime açık olduğunu biliyoruz. Eksik olan bölgelerini biliyoruz. Bunları düzeltmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Bunlar düzelirse zaten kalitemiz artacaktır. Oyun seviyemiz yükselecektir. Bu sefer daha daha doğru paslar atacağız. Final pasları ve final vuruşları en önemli şeyler, konular. En büyük problem yaşadığımız konular o. Tabii o oyuncular gelişecek. Kolay değil.
Hocam siz Türk futbolunun önemli golcülerinden bir tanesiydiniz.
Kolay değil.
Tabii sizin bu özelliğiniz aslında forvet hattında oynayan oyuncular için büyük bir avantaj. Hani onların o eksikliği giderilmesi için hani özel bir çalışma programı yapıyor musunuz hocam?
Yani
Hacı Osman olsun, Doğukan olsun. Doğukan da mesela çok genç, çok yetenekli bir oyuncu.
ya biz bu oyuncular hepsini bireysel anlamda çalıştırıyoruz.
Ama final paslarında sıkıntı.
Bunların gol vuruşlarını çalıştırıyoruz ama eksik olan bölgelerini tamamlamak o kadar kolay bir iş değil. Bunlar daha 20-21 yaşında daha genç oyuncular. Bizim zamanımızda bu zamanın oyuncuları çok farklı. Benim oynadığım stil ile Hacı Osman oynadığı stil çok farklı. O çok süratli, geniş alan bulduğu zaman etkili olan bir santrafor. Ben kapalı alanlarda bile hem geniş alanda hem kapalı alanlarda oynayabilen, topu tutan, hava topuna çıkabilen, tekniği olan bir oyuncuydum yani.
Evet.
Ama Osman'ın gelişmesi gerekiyor. Belki 20 yaşlarında ben de zaman zaman çok hata yaptım, pozisyon hatası yaptım, kontrol hatası yaptım veya pas hataları yaptığım dönemim olmuştur. Zaman geçtikçe ilerleyen yaşlarda bu tecrübeniz gelişecektir. Bu tekniğiniz gelişecektir. Osman'ın da şu an gelişime açık olması bizim için en büyük avantajlardan bir tanesi. Şimdi en azından topa basmayı, top tutmayı, saklamayı, adam geçip pas vermeyi, ondan sonra koşu yapmayı bunları geliştiriyoruz. Gol vuruşlarını çalışıyoruz. Hem Doğukan olsun, Cengizhan olsun, diğer bütün hücum oyuncuları, Mali olsun hepsini elimizden geldiği kadar bunları çalıştırmaya çalışıyoruz.
Cengizhan demişken hocam çok özür diliyorum. Sezonun başına fırtına gibi bir başlangıç yaptı ama daha sonrasında bir düşüş yaşadı. Hani sonraki maçlarda da oyuna sonradan dahil oluyor. Cengizhan'daki bu düşüşün sebebi ne olabilir hocam? Aslında çoğumuz merak ediyoruz bunu.
Yani şunu söyleyeyim, Cengizhan kötü bir oyuncu değil. Çok iyi, çok iyi bir oyuncu, çok iyi bir arkadaşımız.
Önemli bir oyuncu.
Gerçekten saygıda hiç kusur etmeyen, oynasa da oynamasa da hiçbir saygısızlığı olmayan, Güzel bir kardeşimiz. Ama biz ilk maçta onu ilk 11'de oynattık zaten biliyorsunuz.
Evet.
Erzurum maçında. Ondan sonra maçı kaybettik. Ondan sonra Bandırma deplasmanına gittik biliyorsunuz. Bandırma deplasmanında daha çok koşan, mücadele eden, topun arkasına geçer. Çünkü biz orada ikinci bölge savunması yapacağız. Herkesin bir adamı var. Futbol karşıtların oyunudur. Sizin karşınızda olan oyuncunun hücuma çıkması size ne kadar büyük bir tehditse onu karşıladığınız zaman o tehdidi ortadan kaldırabilirsiniz. Nitekim biz Cengiz'de o şeyi görmedik. Mali'yi oraya koyduk. Mali o zaman Caner oynuyordu, Bandırma'nın sol beki.
Evet.
Gerçekten hücuma çok etkili çıkan bir oyuncuydu. Onu Mali ile kapatıp ikinci bölgede kaptığımız toplarla hızlı kontra ataklarla biz sonuca gitmeye çalışan bir takımdık. Nitekim orada 2-0 galip geldikten sonra oyun sistemimizi bulduk.
Başarılı olundu.
Cengiz'in biraz oturması gerekiyordu. Yoksa Cengiz'in kötü olduğundan dolayı değil. Bir sistem. Cengiz'in de bu sisteme adapte olmasını bekledik. Zaman zaman oyuna soktuğumuz maçlar oldu. Bandırma maçında da oyuna girdi. Daha sonraki bütün maçların hepsinde oyuna girdi. Kupa maçlarında hep ilk 11 oynattık Cengiz Han'ı. Ama Cengiz Han da biraz dediğim gibi takımın bu sistemine adapte olması gerekiyor. Biraz zaman alacak gibi görünüyor ama Cengiz Han'dan her türlü faydalanıyoruz zaten. Hem sonradan olsun, zaman zaman işte dediğim gibi ilk 11'de olsun. Biz her oyuncudan faydalanmak zorundayız. Bizim kimseye karşı bir art niyetimiz, herhangi bir düşmanlığımız olmaz. Çünkü onlar benim çocuklarım gibi. Şu an ben 48 yaşındayım. Oğlum 27 yaşında askerden yeni döndü.
Maşallah.
Bu oyuncular 22, 23, 24. Benim çocuğumdan, en büyük çocuğumdan bile küçük. Bu oyuncuları benim kazanmam lazım. Cengiz Han da bunlardan bir tanesi. Ben kazanmak için, her oyuncuyu kazanmak için elimden geleni yapıyorum. Önemli olan burada takımın menfaati, takımın başarısı. Biz takım halinde mücadele etmezsek, takım halinde savaşmazsak tabii ki başarılı olma şansımız yok. O yüzden Cengiz Han da diğer oyuncular, ben isimler üzerinden, oyuncuların isimler üzerinden çok fazla hani konuşmak istemiyorum. Hepsi gerçekten pırlanta gibi çocuklar. Hepsinden faydalanmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yarın öbür gün Cengiz Han ilk 11'de başlayabilir. Bunu sonuçta antrenmanlardaki performansına göre değerlendiriyoruz oyuncuları. Biraz da adalet dağıtmak zorundayız. Çünkü çalışan oyuncular var, çalışmak isteyen, daha iyi olmak isteyen oyuncular var, hak eden oyuncular var, hak etmeye yakın oyuncular var. Bunları bir dengede tutmak bizim için önemli. Cengiz Han da zaten iyi çalışıyor. Antrenmanları da iyi çalışıyor. Daha da iyi olması lazım. Çünkü beklenti çok. 5 tane gol atan bir oyuncudan beklenti çok olduğu için bizim de beklentimiz çok büyük.
Evet. O beklenti yüksek.
Ama bizim dediğim gibi hiçbir oyuncuyu kaybetme lüksümüz yok. Herkesi bu takımın bir parçası haline getirmek zorundayız. Cengiz Han da bu takımın parçası.
Yönetimle olan bağlantınız nasıl düzeyde hocam? Hani Yeni Malatyaspor yönetimi zor şartlarda göreve geldi.
Gerçekleri konuşmak gerekirse de şu ana kadar bu ben şahsi düşüncelerimi söylemekte çok fazla çekinmem hocam. Yani şu ana kadar da büyük iş yaptılar. Bu benim düşüncem. Hani yönetimle aranızdaki diyalog nasıl? Futbolcularla yönetim arasındaki ilişki mutlaka güzel şeyler yaşanıyor ki sizin geldiğiniz süreçten sonra bu saha içerisine de yansıdı. Bu süreci nasıl konuşacaksınız hocam? Nasıl anlatacaksınız?
Ya biz bir aileyiz. Gerçekten güzel bir aileyiz, evet.
Hani çünkü tesislerde kalıyorsunuz, söylediniz. Futbolcular da tesislerde kalıyor.
Başkanımızın önderliğinde diğer yönetici abilerimizle beraber.
Sürekli toplantılar gerçekleştiriyor musunuz hocam?
Yani toplantıda hep beraberiz, tesislerde hep beraberiz. Çünkü bize inanıyor ve güveniyorlar. Biz de onlara inanıyor ve güveniyoruz. Biz de oyunculara inanıyor ve güveniyoruz. Onlar da bize inanıyor ve güveniyor. Yani bu ortamı, bir aile ortamını daha da nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Herkes onun peşinde. Yöneticilerimiz ellerinden gelen her türlü mücadeleyi gösteriyor. Biz de antrenmanlarda ve sahada elimizden gelen mücadeleyi ortaya koyuyoruz.
Hı hı.
Oyuncular da ellerinden gelen mücadeleyi sahaya yansıtmaya çalışıyorlar. Umarım hep beraber bu iyi niyet çerçevesinde birleşen bu grubun başarılı olması en büyük dileğimiz.
Dışarıdan beklediğiniz desteği görebiliyor musunuz?
Yani o her zaman destekliyorlar. Malatya Spor taraftarları küsmüş. Yani bizim zamanımızda oynadığımız zaman 20-25 bin, hatta bir gün öncesinden kapılar kapanırdı, herkes orada beklerdi maçı.
Evet.
Yani şimdi o duygu, o düşünce tabii ki bizim elimizde olmayan nedenlerden, bizim suçumuzun olmadığı nedenlerden dolayı bir küstürülmüş olan bir takım var.
Aynen hocam.
Çünkü 28 haftadır galip gelemeyen bir takım var. Hem içeride hem dışarıda. Haklı olarak onlar da küsüyorlar yani. Çünkü üzülüyor insanlar ya.
Çok doğru.
Kendi sevdiği, taraftarı olduğu, gönlünde aşkta sevdiği bir takımının her zaman yenilmesi onları küstürüyor. Bizim onların yüzlerini güldürmemiz gerekiyor. Ama bize onlar da inansınlar. Gerçekten iyi bir aile olduk. Hem yönetim hem teknik ekip hem de oyuncular olarak. Bu ailemizi de taraftarımızı da katılmasını istiyoruz. Yani onlar da gelip bizi destekleyen, yanımızda olmalarını istiyoruz. Yani muhakkak yani çatlak sesler çıkıyor. O her tarafta var. Yani onlar çok fazla takılmıyoruz o olaylara. Önemli olan takımın başarısı, hepimizin ortak bir menfaati var. Tek ortak menfaatimiz Malatya şehri, Malatya Spor takımı. Yani bu ortak menfaatte birleşip biz bu takımı nasıl kurtarırız? Bunun keyfini yaşayacaksak hep beraber yaşayalım. Üzüleceksek de hep beraber üzülelim. Yani sevinçte ve üzüntüde beraber olalım ki yani bir aile olduğumuz belli olsun. Çünkü bir aile olunca sevinçli bir haber yaşadığı zaman bir aile herkes seviniyor.
Doğru.
Ama bir ölüm olduğu zaman, bir hastalık olduğu zaman herkes üzülüyor. Veya bir sıkıntı olduğu zaman, bir problem yaşandığı zaman bir ailede, ailedeki herkes üzülüyor. Eğer taraftarımız bu ailemizin bir parçasıysa bizimle beraber sevinsinler, bizimle beraber üzülsünler. Ancak böyle takım oluruz. Ancak bu takımı böyle kurtarabiliriz. Buna da ihtiyacımız var. 12. adama ihtiyacımız var.
Sadece biz yetmiyoruz sahada. Bizim 12. adamın bizim yanımızda, arkamızda desteğine ihtiyacımız var. Ama onların işte aldığımız bu iki galibiyet biraz heyecanlandırdı taraftarı. Biraz o da bizim için bir görev.
Çok büyük bir heyecan oluşturdu.
Çünkü bizim işimiz bu. Başarılı olmak için biz buradayız. Kötü giden bir şeyi değiştirmek için buradayız. Elimizden geldiğini yaptığımıza inanıyoruz. Yani ondan sonrasını biz hani sefer bizimdir ama zafer Allah'ındır deriz ya yani. Biz sefere çıkıyoruz, biz mücadele ediyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sonuçta bir maç oynuyoruz. 3 tane sonucu olan bir maç oynuyoruz. İşte yenilgi, galibiyet ve beraberlik olan bir futbol oyunu oynuyoruz. Önemli olan o işte Boluspor'da yenildik ama herkes takımı alkışlıyor. Bunu istiyor herkes yani. İşte Göztepe maçında müthiş bir oyun var. Yenilirsek de böyle yenilin diyorlar mesela yani.
Evet.
Bu gerçekten bir aile olmanın, yani 3 tane maç kaybettik, 1-0 yenildik.
Ezilerek yenilmektense mücadele ederek yenilmek daha önemli. Evet.
Yani bunun bir gelişimini herkesin görmesi, buna destek olması, buna katkıda bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü hepimizin ortak bir menfaati olan bir Malatya şehri ve Malatya Spor takımı var. Tabii burada desteklerini bizden esirgemeyen işte belediye başkanımız sağ olsun prim konusunda oyuncularımızın kazandığı zaman şehrin ileri gelenlerinden, işte iş adamlarından toplayıp getirdiği primlerimiz var. Tabii bunlar önemli. Onlar da tabii onlar önemli.
Futbolcu ekstra motive ediyor.
Onlar olmadan olmuyor bu işler yani. Sonuçta maç kazanmak kolay değil. Oyuncuyu motive etmek zorundayız. Hem antrenmanlarda hem yönetici olarak, yönetim olarak. O yüzden belediye başkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız elinden geleni yaptığına inanıyoruz. Yönetimimizin elinden geldiğini yaptığına inanıyoruz. Tabii ki sıkıntılar var. Kolay değil çünkü geçmişten gelen inanılmaz bir borç var. İşte FIFA'dan, UEFA'dan gelen dosyalar var, eski oyuncular var.
26-29 dosya var.
Yani bunları halletmek kolay değil. Herkes bizim başarımıza bakıyor. Biz başarılı olursak biz bu borcu kapatırız. Gerçekten kapatırız. Bu takım bu sene inşallah iyi futbol oynayıp ligde kalıp belki playoff'u zorlarsa, belki oradan bir şey olursa diye umut aşılanmamız gerekiyor. Hepimizin buna destek olması gerekiyor. Taşın altına hepimizin elimizi koymamız ve bu taşı beraber kaldırmamız gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle hocam öyle.
O yüzden herkesin pozitif anlamda bize destek olması gerekiyor. Herkesin ama. Zaten başarılı olduğunuz zaman işte iş adamlarıdır, şehrin ileri gelenleridir, siyasilerdir, herkes yanımızda olacak.
Herkes yanınızda olacak.
Ve biz bu borcu da kapatırız, oyuncu da satarız, tahtamızı da açarız. Gelecek sene gerekirse şampiyonla da oynarız.
Biz bunu yapabilecek güçteyiz. Ben bu gücü kendimde hissediyorum. Ama yeter ki herkes yanımızda olsun. Bize dualarıyla, destekleriyle destek olmaya devam etsinler. Ben inanıyorum. Ekibime, kendime inanıyorum, oyuncularıma inanıyorum. İnşallah da şehrimizin ileri gelenleri, işte taraftarımız, gerçekten bu takımı gerçekten seven insanların ortak düşüncesi ve stadı doldurmamız gerekiyor yani. İşte bir Göztepe takımına bakıyorsunuz. Onlar da 3. lige düştü. Amatöre kadar düştüler. Sonra çıkmayı başardılar. Şimdi Göztepe amatörde bile 20 bin kişi oynayan bir takım. Malatya Spor, efsane Malatya Spor. Yani bence bu takımın yanında olmak lazım. Ya başka Malatya yok diye düşünüyorum ben.
Evet. Hocam şunu da sormak istiyorum. Hani ilk bölümde ilk yarıyı 18 puanla tamamlarsak iyi bir şey olacağını söylediniz. Peki sezon sonunda küme düşme puanının kaç olacağını düşünüyorsunuz hocam?
Ya geçen sene 44 puandı.
Hani mutlaka hesap kitap yapmışsınızdır.
Ya bu sene takımlar biraz daha seviyesi düşük olan takımlar. Çok fazla transfer yapamıyorlar. Transfer tahtası kapalı olan takımlar var. İyi kadro kuramayan takımlar, kötü oynayan takımlar var. Yani 40+1 bence bu sene sonunda bir takımı ligde bırakabilir. Yani belli de olmuyor çünkü herkes herkesi yenebilen bir ligde puanı da kestirmek, doğru puanlama yapmak bence biraz zor.
Aynen öyle hocam.
O yüzden biz son 5 maçımız var lig devre. 5 maçtan biz en kötü 7 puan, en kötü 7 puan veya 8 puan toplamak zorundayız. Ondan sonra yolumuza biz ikinci devre çok daha iyi bir takım oluruz diye düşünüyorum.
Pendik maçı var hocam Cuma günü. Zor maç olacak. Onlar da yukarıda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şampiyonluğa gitmek istiyorlar. Biz de çıkış arayan, iyi futbol oynayan ama istediği sonuçları ara ara bulan bir takımız. O patlamayı Pendik maçında iç saha fobisini de yenmek isteyen bir takımız. Nasıl bir maç olacak hocam?
Ya bu fobi mobi olayını ortadan kaldıralım bir defa.
Zor.
Biz içeride de mükemmel oynayan bir takımız.
Galibiyet anlamında söylüyorum.
O galibiyet, bu oyun devam ettiği sürece bir şekilde gelecektir. Yani bir takıma karşı bu galibiyeti kesinlikle alacağız. Evet, Göztepe rakibimiz değil. Bence değil çünkü çok geniş bir kadrosu var. O zamana kadar kötü giden bir Göztepe var ama herkes bizim rakibimiz gibi görüyor da ben onu bizim rakip olarak görmüyorum. Çünkü inanılmaz alternatif kadrosu var, inanılmaz bir maddi durumu var, inanılmaz bir taraftar grubu var, bir medya grubu var. Bizim gibi değil. Onlar zaten bizden sonra 3 maçı da aldılar şu an.
Evet.
Çok yukarılardalar yani. Onlar belki playoff'u, belki şampiyonluğu zorlayacaklar yani. Onların çok iyi kadrosu var, kötü bir kadrosu yok. Ama Gençler Birliği evet bizim rakibimizdi. Beraber bitirdik. İşte Erzurum maçını hiç konuşmuyorum diyorum. Rakibimizdi. Evet onlar Rakibimiz gibi görünse de bizden çok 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 daha tecrübeli bir takıma sahipler. Süper Lig'de oynayan oyuncuların çoğu hepsi orada.
Doğru.
Hiç değişmedi ama bizim takım işte ikinci ligden gelen kiralık oyuncularla kurulmuş ve yabancılarla işte U19'dan gelen, U19 için transfer edilen yabancılar işte bir Donsa Süper Lig için transfer edilmiş. O da zaten ilk geldiğimizde ilk 6 hafta oyunda yoktu sakatlığından dolayı. İlk defa bu maçta oynattık. Onu da stoper oynatmak zorunda kaldık.
Mecburen.
Biz eksikleri konuşmuyoruz. Bahane üretmek istemiyoruz. İşte diyoruz ki Barış yok, Burak yoktu bu maçta. Olsaydı farklı mı olabilirdi miydi? Ama hiçbir fark yok. Oynayan oyuncular işte Erşan'ı oynattık. Bu şehrin çocuğu. Çok da iyi oynadı. İlk devre biraz bocaladı ama ikinci devre düzeltti. Yani bizde eksik yok. Bizde bir takım var. Elimizdeki oyunculara en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Peki sisteminiz maç maç mı yapılıyor hocam, yoksa kafanızda belli bir sistem var, ben bu sisteme göre mi gideceğim diyorsunuz?
Sistemler bence hepsi çok farklı. Yani çok daha hani futbola etki eder mi etmez mi o da ayrıca tartışılan bir konu bence. Önemli olan futbolun prensipleridir. Hangi sistemde oynarsanız oynayın. Futbol karşıtların oyunudur. Siz sağ bekinizin karşısında bir sol açınız varsa onu takip etmezse, o oyuncu boş geldiği zaman 2'ye 1 sizi yakaladığı zaman istediğiniz sistemde oynayın. Önemli olan topa göre pozisyon oynamaktır top sizdeyken. Top rakipteyken. Top sizdeyken nasıl hücum edeceğinizi bilmeniz gerekiyor. Kimin çıkacağını, bindirmeyle mi çıkacaksınız, pasta mı çıkacak, yön mü değişeceksiniz, top mu tutacaksınız, hareketli mi olacaksınız, derinlik mi yapacaksınız, genişlik mi yapacaksınız? Bunları öğretmedikten sonra istediğiniz sistemi koyun. İşte bazıları bana Instagram hesabından veya oradan buradan yazıyorlar. Hocam 4-4-2 oyna. 3-5-1, 3-5-2 oyna. Yani insanlar yani sanki siz <laughs> şimdi bizim bir oyun sistemimiz var.
Keşke alternatif olsaydı da ben o sistemleri tek tek deneseydim hocam. <laughs>
İlk önce futbolun prensiplerini bizim tam yerine oturtmamız gereken bir durum var. Futbolun prensiplerini ortaya koymadan bizim başarılı olma şansımız yok. O yüzden sistemler değişebilir. Rakibe göre değişebilir. Bu 4-1-4-1 de olabilir. Zaman zaman saha içinde de bunu değiştirebilirsiniz. 4-4-2 işte 1-0 mağlup duruma düştük. Hemen Yakup'u soktuk. 4-4-2'ye döndük. Sistem hemen değişebilir. İşte veya saha içinde tek ön libero oynatırsınız. Önüne iki tane 8 numara koyarsınız. İşte kanat oyuncularınızla beraber 4-1-4-1'e oynarsınız. Bazen üçlü oynayabilirsiniz. İşte zaman zaman üçlü oynadığımız maçlar da var döndüğümüz zaman.
Evet.
Bunu saha içinde değiştirebilirsiniz ama bunun çalışmasını yapmadığınız bir sistemin oyunculardan isteme hakkınız yok ki.
Öncelik gol yememek.
Tabii ki zaten hayır, bunun çalışmasını yapmak zorundasınız. Eğer 3-5-2 oynayacaksınız, 3-5-2'ye göre nasıl savunma yapılır, nasıl hücum yapılır onları yapmak zorundasınız. Bunu yapmadığınız bir takımdan istemek intihar yani.
Çünkü yapmadığınız bir şey sadece sözle söylemek, göstermediğiniz bir şey yaptırmak. Şimdi her antrenmanı taktiksel antrenman olarak ayarlayamazsınız ki. Haftada 2 kere en fazla taktik antrenmanı yapabiliyorsunuz. İlk önce bizim bir sistemimiz var. İlk önce onu ezberletmemiz lazım. Ondan sonra diğer sistemlere geçebilmemiz için de zamana ihtiyacımız var. Bunu zamana yaymak zorundayız. Ama insanlar kağıt üzerinde sistemleri yazıyor. İşte ona göre oyna, şuna göre oyna. Böyle bir şey yok. Biz futbolu bilen insanlarız. Zaten ki saygı duyuyoruz düşüncelerine. Her insanın düşüncesine saygı duyuyoruz. Ama gerçekten futboldan anlayan, futbolu bilen insanların bize geri dönüşleri var. Bu takımın ne kadar bir seviye kat ettiğini, ne kadar iyi futbol oynadığını, top rakipteyken ne kadar iyi savunma yaptığını, kontra atağa nasıl iyi çıktığını, kanatlardan hücumu, merkezden hücumu nasıl iyi yaptığını. Ama işte oyuncuların da eksik olan bölgeleri var. İşte ne diyoruz? Final pasları, işte final vuruşları. Bunların içinde zamana ihtiyacı var diyoruz. Bu zamanı biz yakaladığımız sürece tabii ki galip gelmek çok önemli. İşte Pendik maçı evet zor bir maç. Akşam 8'de, Cuma günü 8'de kendi evimizde oynayacağımız bir maç. Yenemeyecek bir takım değil. Adanaspor 3-2 yendi.
Evet.
Yani çok Adanaspor çok iyi oynamamasına rağmen ilk devre 3-2 yaptığı skorla maçı bitirdi. 3-2 kazandı. Biz yapabiliriz. Yani bu oyunumuzu sürdürdüğümüz sürece rakip kim olursa olsun. Yani isim önemli değil. Biz sahada doğruları yaptığımız sürece, hatayı az yaptığımız sürece yenemeyeceğiz takım yok. Bu fobiyi de ortadan kaldıralım lütfen. Yani daha önce de deplasmanda da kazanamıyordu bu takım ama şu an deplasmanda 2 tane galibiyet aldı. Ve 5 gol attı, 0 gol yedi.
İnşallah bundan sonra hobilerimizi konuşuruz hocam. Öyle diyelim.
İşte bir pozitif olmamız lazım ilk önce.
Evet.
Yani biz burada yine mi yenileceğiz? İşte bizim yüzümüz gülmeyecek mi? Yani inşallah gülecek.
İnşallah.
Biraz pozitif düşünmemiz lazım. Biz iyi çalışıyoruz, iyi futbol oynuyoruz. Bu iyi oyunumuzu golle süslememiz, galibiyetle süslememiz gerekiyor. Hem fikiriz. Ama futbol bu bazen olmuyor. İşte Göztepe maçında gördük. O kadar gol kaçar mı? İşte Bolu maçında gördük. Bu kadar gol kaçar.
Ama en üzüldüğünüz maç da hocam Göztepe maçı olmuş.
Yani habire onu tekrarlıyorum. Ne kadar üzüldüğümü görüyorsun yani.
Aynen hocam.
Evet. O maçı alsaydık şu an 13 puandaydık.
Evet.
13 puan bizi belki de dediğimiz gibi playoff potasına yavaş yavaş o zaman onu konuşabilirdik ama kolay değil.
Kesinlikle hocam.
Şu an puan aslanın ağzında değil midesine kadar inmiş. Oradan almaya çalışıyoruz yani şu an puanları. O yüzden haddimizi bilerek, doğru futbol oynayarak, iyi mücadele ederek, savaşarak sonuna kadar biz elimizden gelen her şeyi yaparak takım başarısı için tabii ki puan almak ve puanlar almak zorundayız.
Hocam yayınımızın sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğiniz varsa.
Teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Şunu söyleyeyim. İlk geldiğimde bir tane gazeteci bile gelip resmimi çekip hocam hayırlı olsun bile demedi. O da Bir uyarım olsun size. Özellikle yerel basın olarak. Gerçekten ben çok üzülmüştüm o zaman. Yani yeni bir teknik direktör geliyor. Buranın ekmeğini yemiş, buraya hizmet etmiş bir insan olarak geliyorum. Ama bir tane gazeteci gelip orada benim resmimi çekip yayınlamaması gerçekten beni çok üzmüştü. Umarım bu da bir biraz sizin için bir eleştiri olsun benden.
Öz eleştiri olsun hocam. Eyvallah.
Hep siz eleştirecek değilsiniz de biraz da ben eleştireyim. O yüzden davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam geldiğiniz için.
Taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Desteklerini esirgemesinler. İnşallah hep beraber bu takımın iyiliği için, başarısı için.
İnşallah.
Biz samimiyiz. Biz düzgün çalışıyoruz. Buna inanıyor ve güveniyoruz. Oyuncularımıza inanıyor ve güveniyoruz. Herkesin olaya bu şekilde bakmasını diliyor.
Kesinlikle doğru.
Herkesin bizimle beraber sevinmesini, beraber üzülmesini bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bugünkü programın sonuna geldik. Konuğumuz Yeni Malatyaspor Teknik Direktörü Hasan Özer'di. Güzel bir program olduğunu düşünüyorum. İnşallah Yeni Malatyaspor bundan sonraki süreçlerde daha çok galibiyetler alır. Sezon sonu mutlu sonla ligi bitirir. Seneye de inşallah transfer tahtası açılır. Yeni Malatyaspor eski günlerine geri döner ümidindeyiz. Haftaya yine aynı gün aynı saatte karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Hocam ağzına sağlık.